Merhaba arkadaşlar, Hayata Bakış Açım'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Birazcık sessiz konuştuğum bir bölüm. Çevremdeki herkes uyuyor, onları rahatsız etmek istemiyorum konuşmamdan. Şimdi bugün konumuz yalnızlık. Yalnızlık yani bilimsel açıdan bir açıklayayım ilk önce. Hani gördüğüm kadarıyla, baktım, okuduğum kadarıyla biraz yalnızlık bizim genlerimizde olan bir şey. Yalnızlığa karşı böyle bir üzüntü halindeyiz. Yalnız kaldığımız zaman sanki hayatta kalamayacağız. Bir grubun dışında kalacağız ve bizi avlayacaklar hissiyatı içimize işlemiş durumda. Sanki yalnız kalırsak zayıf düşeriz. Yani bunun olmaması gerekiyormuş hissiyatı bize her türlü yalnız olduğumuzda mutsuzluğa sürüklüyor. Yani gidişatı kötü hale getiriyor. Peki buna karşı çıkacak insanlar vardır. Yok kardeşim, ben yalnızken mutluyum. İnsanlar bana dokunmasın, arkasından gelir bu. İnsanlarla alakalı bir şey gerçekten. Çünkü insanlar o kadar zor ki. Hani insanlar yalnızlığı tercih eder hale geliyor. Aslında yalnızlık çok kötü bir şey. Yani evlilik gibi bir taraflı sözleşmeyi bile kabul ettirmiş bir duygu yalnızlık. Daha ne olsun yani. O kadar insan evleniyor bu duyguyla savaşabilmek için. Bu hayatta bir nebze olsun bir kişinin yanında olduğunu bilebilsin, bir grubun bir parçası olabilsin diye ne tanımlar yapılmış. Yani ülkeler, şehirler, yani ben Adanalıyım, ben Mersinliyim, vay hemşerim, bak bu bir gruplaşma. İşte ben Türkiye'liyim, ben işte CHP'liyim, AK Partiliyim. Bunların hepsi gruplaşma. Yalnızlıktan kaçınma yöntemleri bunlar. Bu yalnızlık dediğimiz duygu gerçekten çok kuvvetli bir kötü etken. Ne kadar yalnızlaşıyorsan, yani iktidar olan partiden değilsin, azınlıksın, eksi. Sevgilin yok, eksi. Arkadaşın yok, eksi. Yani bir insan benim hiç arkadaşım, bir insan ben 30 yaşına geldim evlenemedim dediğinde üzülüyoruz. Bir insan benim güvendiğim parti, oy verdiğim parti seçilmedi. Kavgalar. Yani yalnızlık bütün bu duyguların aslında temelindeki şey. Tabii bazılarında işte gelecek kaygısıyla oydu buydu bir sürü seçenek var. Ama bunların aslında oluşmasının temeli yalnızlık yani.
Bilimsel anlattık, sosyolojik anlattık. Ya bir de birazcık kendimize inelim. Yani nedir bu yalnızlık? Düşünüyorum mesela ben arkadaşım var, kız arkadaşım var, o var, bu var ama ben yalnız hissediyorum kendimi. Çünkü yeri geliyor sevgilim bana destek oluyor, yeri geliyor olamıyor. Ve o olamadığı zaman gerçekten çok hep yani normalde birisi olduğu için yanında onun yokluğunu hissettiğinde inanılmaz yalnız hissediyorsun kendini. Ve ben bunu herkeste görüyorum. Bir insan eşinden boşandığı zaman hemen yenisiyle evlenmek istiyor veya eşi öldüğünde. Çünkü o kadar alışmış ki. O onun dayanağı gibi. O olmadığı zaman çoğu insan üzgün oluyor. Ve bu üzüntü çok kalıcı. Ne kadar alışkın olduğuyla alakalı olarak değişiyor. Benim için de aynısı geçerli. Arkadaşlar konusunda dersek, genellikle kendi üzüntüm bile beni yoruyor. Ve ben bunu paylaşmak istemiyorum. Bu beni yalnızlaştırıyor. Yani şu hayatın yorgunluğu bir gitse, bir işimiz düzgün olsa, yani gerçekten genel olarak şöyle bir mutlu olabilsek, sadece ben değil, benim gibi bir sürü insan olduğunu çok iyi biliyorum. Yani hayatın içerisindeyim çünkü. Hani o insanları görüyorum. Yani duyar kasanları bir kenara atarsak, çünkü o kadar belli ediyorlar ki kendilerine. Çok sahteler. Ama gerçekten haklı sebeplerle üzülen birçok insan görüyorum. Duyar kasmıyorlar. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Bir çaresizlik durumu var. Hani onlara üzülüyorum ve onlara yakınım. Bu beni de çok üzüyor. Bu anlaşılamadığı zaman daha çok üzüyor. Bu paylaşılamadığı zaman yalnızlaşıyorsun ve yine üzüyor. Lisedekiler, üniversitedeki arkadaşlar, yani ortaokul 6-8 arası ben buradaki arkadaşlara daha çok üzülüyorum. Çünkü insan üniversite bittikten sonra özgür. Az çok özgür. Yani gidersin, çalışırsın, bir şey yaparsın, tamam. Devlet sağ olsun bir KYK borcu var, o var, bu var. Seni bir güzel yamultuyor. Tamam, orada ona bir şey diyemeyeceğim. Ama eskisi gibi kendi evinde yalnız değilsin. Ailenin içinde yalnız değilsin.
Babana annene el açmak zorunda değilsin veya onların kurallarına bağlı olmak zorunda değilsin. Ama bu kadar kötü giden bir ortamda, hele bir de ailen anlayışlı değilse, o yalnızlığın içerisinde o arkadaşların yaşaması çok zor. Gerçekten çok zor. Ne diyeyim bilemiyorum. Yani özellikle o arkadaşlar için üzülüyorum o yüzden. Yalnızlık en çok onları vuruyor. Yani ben yaşamadım ama empati yapmak çok zor değil. Bir insan kendini açıklamaya çalıştığında genç bir vatandaş, genç olduğu için dinlenmezse veyahut ya işte ergen ya deyip yine sallanmazsa, hele bir de haklı olduğu seneler sonra ortaya çıkarsa ailesiyle tamamen bağları kopuyor ve yalnızlaşıyor. Ben bu hikayede çocuk için üzülürüm, aileyi de acırım. İyi bir çocuk kaybetmiş olurlar. Yani iyi bir çocuğu kendi yetiştirdikleri veya kendi hayatlarının bir parçası olan iyi bir insanı kaybetmiş olurlar. Yalnızlaşma dediğimiz o yüzden gerçekten o kadar ucu açık bir konu ki. Aile içerisinde, okul içerisinde, toplumda, partisel bazda çok veya sosyoekonomik anlamda birçok fazla yalnızlaşma çeşidi var. Ama ben genellikle en çok üzüldüğüm konu en masum olanlar, gençler, çocuklar. Bunların yalnızlaşıyor olması ve bunun sebebini bilmiyor olmaları travmatik boyutlara gider. Seneler boyunca izleri kalır. Ben 30 yaşında olup da annesiyle muhabbet olmadığı için içinde hala bazı yaralar taşıyan insanlar görüyorum. Hayatları boyunca bu izi taşıyorlar. Onlar bunu yapmayacaklar. Ama keşke bazı insanlar, bazı aileler bu konuda bilinçli olsaymış. Yani ama bir anlamda da bu benim olaya birazcık iyimser yaklaşmamı sağlıyor. Çünkü şunu da farkındayım. Bu 30 yaşında, 40 yaşındaki insanlar veya gençler her konuştuğumda şunu söylüyorlar. Ben bunu yaşadım ama kendi çocuklarımı yaşatmayacağım. Belki şımarık bir nesil yetişmesini sağlar. Ama şımarık bir nesil içinde bazı yaralar taşıyan bir nesilden çok daha umut vaat ediyor. Kesinlikle. Çünkü Batı dünyasındaki çocukların da şımarık olduğunu görüyorum. Ama çok yaralı değiller. Ve onların durumu bizden daha iyi.
Şımarık insanlar daha fazlasını ister. Geleceğe daha umutlu bakar. Bakamıyorlarsa da isyan ederler. Bu yapı boyun eğen, acı çeken, üzülen ve benim yaşadığım başkası yaşamasın derdiyle sürünüp giden bizlerden çok daha iyi. O yüzden gençlere güvenim tam. Biz de onlara destek oluruz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bizim elimizden sadece bu gelir.